Dillere pelesenk olmuş, ekranların masalsı dizisi Sihirli Annem sinema perdesine taşınınca nostalji rüzgarları da beraberinde esti. Ancak toz pembe hatıraların gölgesinde, perde arkasında dikkat çeken bir kriz de patladı. Dizinin eski oyuncularından Michele Cedolini, yani bir dönem Ceren'in sevgilisi Kerem'e hayat veren o tanıdık yüz, filme çağrılmadığı için içini döktü. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Ben de sizinle öğrendim" diyerek sitem eden Cedolini, bana haber verme nezaketi gösterilmedi ama yine de mutluyum demeyi ihmal etmedi. Üzerinden yıllar geçse de Sihirli Annem'in onun için hala kıymetli olduğu açıktı.
Ancak bu çıkış yaprak dökümü yaratmadı değil. Bu açıklamaya ilk cevap dizinin sevilen ismi Damla Ersubaşı'ndan geldi. Sihirli Annem'de Tuğçe karakteriyle hafızalara kazınan Ersubaşı, Ne Kadar Yer Yandı adlı YouTube programına konuk olurken adeta topa girdi. Michele'nin bu açıklamasını yersiz bulan Damla, ne gerek vardı ki böyle bir açıklamaya? Dizi ikinci kez çekildiğinde de yoktu zaten. Karakter ortada yoktu, sen de yoktun. Bu şekilde konuşmak hiç hoş değil, bana kalırsa fazlasıyla saygısızca diyerek tavrını net koydu.
Film, vizyona girdiği ilk üç günde yılın gişe rekorunu kırarken sosyal medyayı da adeta ele geçirdi. Sihirli Annem hayranları ekran başında yeniden büyülenirken, kamera arkasında esen bu sert rüzgarlar tatlı nostaljiyi biraz gölgede bıraktı. Görünen o ki Sihirli Annem sadece masallarla değil, yıllar sonra bile konuşulacak kulis dramalarıyla da gündemde kalmaya devam edecek.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.